Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda TRİ.BE üyeleri kimdir, gruptaki pozisyonları nelerdir, vesaire vesaire bahsedeceğiz. Like atıp kanalımıza abone olduysanız başlıyoruz. TRİ.BE yedi kişiden oluşan, Lionheart Entertainment tarafından oluşturulan kız grubudur. Üyelerimiz Hyunbin, Kelly, Jia, Mire Soyun, Songsun ve Jinha'dır. İlk olarak Hyunbin'den başlıyoruz. Sahne adı Hyunbin'dir. Gerçek adı Kim Hyunbin, gruptaki olası pozisyonu dansçı, doğum tarihi yirmi altı Mayıs iki bin dört. Milliyeti, Koreli. İkinci üyemiz Kelly. Kelly'nin gerçek adı Lin Wei-shi'dir, olası pozisyonu vokalist. Doğum tarihi on altı Ocak iki bin iki, milliyeti Tayvan. Üçüncü üyemiz Jia. Jia'nın gerçek adı Gyo Jia Jia'dır. Doğum tarihi otuz Temmuz iki bin beş, gruptaki olası pozisyonu vokalist olarak düşünülüyor. Dördüncü üyemiz Mire. Mire'nin gerçek adı Su Mire, doğum tarihi yirmi altı Mart iki bin altı, olası pozisyonu dansçı Makni, milliyeti Japonya. Beşinci üyemiz Soyun. Gerçek adı Bang Soyun. Doğum tarihi on Aralık iki bin beş, gruptaki olası pozisyonu vokalist. Milliyeti Kore. Altıncı üyemiz Songsun. Gerçek adı Kim Songsun. Doğum tarihi yirmi iki Mart bin dokuz yüz doksan yedi, gruptaki en büyük üye. Olası pozisyonu vokalist. Milliyeti Kore. Yedinci üyemiz Jinha. Gerçek adı Kim Jinha. Doğum tarihi yirmi bir Kasım iki bin üç, gruptaki olası pozisyonu dansçı. Umarız size yardımcı olabilmişizdir. Like ve yorum atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.